في عندك آخر شيء وليك استنى شوي شوي. Stop. اوعى دير بالك. اوعى dikkat stop. اوه. ده طرف ده.
Oraya al oraya. Gel. Gel
حتى واحد فيكم هذه دكات. ثاني. أيوه تحتاج صعب ما يرسل علينا.
Biraz şey var mı şarjlı?
Şarjlı yok.
Bana da ver.
Son zamanlarda yoğun bir karla karşı karşıyayız kış şartlarından dolayı. E, mahallemizde bulunan Fisko Market e, yoğun kar yağışına dayanamayarak e, çatısında oluşan kar kütlesiyle e, sabaha karşı gelen bir haberle e, çöktüğü belirlendi. Yalnız e, sevindirici tarafı herhangi bir can kaybı yok. E, zayiat var hafiften. Onlar da tadilata girecek. Çalışanlar mağdur değiller. İnşallah gereken en kısa zamanda yapılacak.